Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Örgümüze altmış sekiz tane ilmek ile başlıyoruz. altmış sekiz ilmek başladım. Ee, örgüsüne de haroşa yapıyoruz. Yani sırf ters örüyoruz. Her iki taraftan da ters örgü yapacağız. İpim kendinden desenli ip, akıllı ip deniyor hanım, hanımlar. Evet. Her iki taraftan da sırf ters öreceğiz. Daha sonraki aşamaları hep birlikte yapacağız. Evet, ters örmeye devam ediyorum. İplerim de gördüğünüz gibi renkli gelmeye başladı. Değişik değişik renklerde güzel bir örgü olacak. Birlikte yapalım. Zevkli bir örgü olacak. Şimdiden kolay gelsin. Evet, ters olarak örüyorum. Evet, ilmeklerim bitti. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi, ilk ilmeğimi örüyorum. Yine ters örüyorum. Evet, dediğim gibi hem bu taraftan hem öbür taraftan, her iki taraftan da şimdilik ters örüyoruz.
Örgümüze bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra haroşa sırası ördükten sonra ilik düğme yerlerini ön arka kollarını ayırt edeceğiz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilik düğme için ters ilmek ördük. İpimizi arkaya alıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu ilmekler ön ilmekleri olacak. Bir tane artış yapıyoruz. iki, iki ilmek ayırma ilmeği ters örüyoruz. Bir tane artış yapıyoruz. Şimdi kol ilmeklerini örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmek kol ilmekleri oldu. Şimdi yine bir tane artış yapıyoruz. bir, iki ilmek ters ördüm. İpliğimi arkaya alıyorum. Bir tane artış yaptım. Şimdi de arka ilmeklerini örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane arka ilmekleri oldu. Şimdi bir tane artış yapıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm. Bir tane artış yapıyorum. Şimdi kol ilmeklerini öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kol ilmeklerini ördük. Bir tane artış yapıyoruz. bir, iki tane ters ilmek ördüm. Yine ipimi, şi-, ipimi şişime dolayarak bir artış yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk düğme için altı tane de ters ilmek öreceğim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Örgümü çeviriyorum. Ters tarafını örgümün sırf ters öreceğim. Yani ön yüzünü artış yapacağım. Düz öreceğim. Arka tarafında ters öreceğim. Ters örüp geliyorum. Şimdi örgümüzün düz tarafına geldik. Ön tarafına yani. Şimdi ilk ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haroşa ördüm. Geri kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arttırdığım ilmeği de örüyorum. Evet. Yine bir tane ilmek arttırdım. İki tane ters ilmek ördüm. Bir tane artış yapıyorum. Şimdi kol ilmeklerini örüyorum. Düz olarak örüyorum hanımlar. Arttırdığım ilmeği de ördüm. Bir tane ilmek arttırıyorum. İki tane ters ilmek ördüm. Bir tane artış yapıyorum. Şimdi arka ilmeklerimi örüyorum düz olarak. Düz örgü yapıyorum. Evet, artış yerine geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi artış yerine geldim. O ilmeği de art-, örüyorum. Arttırdığım ilmeği de. Tekrar yine iki tane ters ilmek ördüm. Bir tane ilmek arttırdım. Düz ilmeklerini örüyorum. Bu da kol ilmekleri oluyor. Arttırdığım ilmeği ördüm. Bir tane yine arttırıyorum. İki tane ters ördüm. Bir ilmek arttırdım. Şimdi düz ilmek örüyorum. İlik düğme ilmeklerini de ters olarak öreceğim.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ön tarafını hep bu şekilde örüyoruz hanımlar. Artış yerleri belli zaten. Birer tane arttırıyoruz. İki sıra ters örüyoruz ya, bir sağından bir solundan birer tane artış yapıyoruz. Arka tarafından ise arttırdığımız ilmeklerle beraber hepsini sırf ters örüyoruz. Evet, arka ilmekleri sırf ters örüyoruz. Ön ilmeklerini de tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Artış yerlerinde de birer tane ilmek arttırıyoruz. Robayı bu şekilde tamamlıyoruz. Örgümüzün yakadan sonra evet şöyle yirmi tane artış yaptım. Koltuk uzunluğu yeterli. Bebek ceketi olacak çünkü. Ee, ilmeklerimizden belli zaten artış yerlerinden. Ön ilmeklerimiz kol, arka ilmeklerimiz kol ilmeklerimiz, ön ilmekleri artış yerlerinden belli. Kol ilmeklerinin bir tanesi kol ilmeklerini ördüm. Onu şimdi ölçüm yapalım. Evet, otuz dört santim yeterli uzunlukta kolun uzunluğu. Şimdi burada elli ilmek oldu. Onu altı sıra haroşa sırası yapacağız. Yalnız ilmekleri birer tane eksiltme yapacağım. on ilmek kadar eksiltme yapacağım. Şimdi haroşa örüyorum. Ters örüyorum. Eksilttim. Bir tane haroşa yine örüyorum. İki tane eksilttim. Kesme işlemi yaptım. Evet. Üç tane. elli ilmek çünkü geniş gelecek bilek kısmına. Onun için birazcık daralsın istiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane kesme işlemi yaptık. Ceket kolumuzun on tane ilmek kestik. Şimdi kırk tane ilmek kaldı. kırk tane ilmeği de e, haroşa yapacağım. altı sıra haroşa sırası yapıp kesme işlemini yapacağım. Ceketimizin kolları bitti. Her iki kolu bitti. Şimdi ön ilmeğini, arka ilmekleri, öteki ön ilmeklerini hepsini şişime dizeceğim. Düz örgü öreceğim bel kısmına kadar. Bel kısmında yine altı sıra haroşa sırası yapıp kesme işlemini yapacağız. Evet hanımlar, ön ilmekleri ile arka ilmekleri birleştirdim. Şimdi bir bütün olarak etek boyuna kadar öreceğim. Daha sonra da haroşa yapıp bitirme işlemini yapacağız. altı sıra, altıncı sırada bitirme işlemini yapacağız. Evet. Şimdi bir bütün olarak örgümüz devam edecek. Önlerle arka ilmekleri birlikte öreceğiz. Hanımlar, bebek ceketimizin gövde kısmını yaptım. Uzunluğu yirmi dört santim geldi, yeterli. Şimdi haroşasını yapacağım. Birlikte yapalım. Kesme işlemi de yapacağız. on altı tane ara ara ilmek keseceğim. Birlikte yapalım. Evet, güzel oldu. İpimde renk geçişleri vardı. Akıllı ip deniyor. Ara ara desenler oluşturdu hanımlar. Şimdi şimdiye kadar düz ördük. Şimdi etek kısmını altı sıra haroşa sırası yapacağız. Ondan sonra da kesme işlemi yapacağım. Evet. İlk düğme yerlerini haroşa yapmıştık. Buralarını ön ve arkaları düz örüyorduk. Şimdi haroşa yapacağız. Ters öreceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sayısı önemli değil hanımlar. Sadece on altı tane ilmek keseceğim. Bir tane kestim.
iki, üç, hem örüyorum hem kesme işlemini yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlmeklerimizi rastgele örüyorum. Sayısı aynı olması şart değil. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, evet, on altı tane ilmek kestim.
Hem yüzünden hem ar- arkasından, tersinden e, haroşa yapacağım. Yani ters öreceğim. altıncı sırada bitireceğim. Ceketimiz de bitmiş olacak. Daha, daha sonra da kollarını dikiş yapacağız. Zaten ceket, ceketimizin şöyle göstereyim. Bir kollarında dikiş olacak sadece. Başka dikiş olmayacak. Bütün bir ceket olmuş oldu hanımlar. Evet. Güzel oldu. Düz örgü yaptık. İpinden dolayı desen oluştu hanımlar. Evet. Örmesi çok kolay, yumuşacık bebek ceketi oldu. Hanımlar, ceketimiz bitti. Ceketimizin şu iç kısımlarını diktik, kollarını. Sadece o kadar bir dikişimiz var. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimizi beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka modelde, örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.